Gideyim A F K'yı bıçaklayayım. Ulan! Lan!
Vallahi şarjım bitmiş yok.
Allah belanı vermesin. Bu böyle mi sekiyordu lan?
Şok oku. Şok oku.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Nereye attım lan ben onu? Lavuk gene buraya geldi geri. Müslüman olmayabilir mi acaba? Ananı sikeyim, bu ne? Anamı s**ler buradan çıkarsam. Kanki. <laughs> Gün doğana kadar beklememiz yok mu ya?
Gün doğmuyor ki.
Doğmuyor mu? D C'den de katıldım abi.
Eruhlu hoş geldin biraz.
Ananı sikeyim, şunu adam sandım birader, ödüm bokuma karıştı ya. Ee, niye oynayamıyorum onu söyleyeyim size. Bundan önce oynadığımız The Beast Inside vardı ya kanki. Onu oynayabiliyordum. Anneni koyayım. Hadi s**eyim ananı ya. Hadi s**eyim ananı ya. Baba s**eyim ya. Koyarım oyununun da, geçmişinin de, geleceğinin de. <laughs> Baba yok oğlum yok. Oğlum herif bacak aramdan geçti koyayım ya. Oğlum bacak aramdan geçti, bacak aramdan. Çünkü onda elinde silah falan. Kovaya çarpmış mı? Bir daha bir selamünaleyküm.
Uç bakalım. Bak duyuyorsun değil mi telefonun sesini?
Heyecanlıyım. Bir dünya para harcadım abi. Üç asgari ücret para harcadım. Olsun bir zahmet yani. Allah Allah. Belki yani.
Ananızı s**meye geliyorum.
Oha. Abi beni kaldırsana da.
A F K abi ikisi de galiba.
Ne? İkisi de mi A F K?
Evet, ikisi de A F K.
Neden Joe?
Olması lazım.
Lan! Vereceğiniz infoya be kardeşim. Burayı niye kapattın kız? Allah Allah.
Yük kalmadı.
Allah Allah. Çok enteresan şeyler oluyor, farkında mısınız gençler?
Bir düşman kaldı.
No scope'lar havada uçuyor yani.
Yük kalmadı. Ayakta kalan son oyuncu.
Double no scope attım. Double no scope. Bak dalgana. Yat aşağı. Ama hep hep aynı yerden babacım, yeter be kardeşim. Ale bulu happut tipput tappu de happit tipput tili yolle.